Hayır. Hah. Bu nasıl olabilir? Anneme sorayım.
Bu iyi mi?
Hı hı.
Hadi.
Gidelim. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun Şravni.
İyi ki doğdun Şravni. Ne? Şravni nereye gitti?
Ben de bilmiyorum. Sen şuraya bak.
Şravni? Şravni? Hadi ara onu.
Tamam. Ha, te- telefonu burada.
Telefonunu bırakmış. Yüce Tanrım. Bugün onun yirmi beşinci doğum günü.
Ya pederin bahsettikleri bugün gerçekleşirse? Neler söylediğini hatırlıyor musun?
Evet Sarika. Her şeyi hatırlıyorum. Şavni üç aylıkken yıldız haritasına baktırmak için pedere gitmiştik.
Ve peder bir de dedi ki, Şiravni'nin hayatında çok büyük bir değişiklik olacak. yirmi beş yaşına geldiğinde aklımızın ucundan dahi geçmeyecek bir şey olacakmış. Her ne olacaksa bunu hiçbir şekilde engelleyemeyeceğimizi söylemişti.
Aynı zamanda Şravni şu anki yaşına geldiğinde sonsuza kadar değişeceğini de söyledi. Ve bu bizi kahretti.
Sen,
Bu kız bizim arabayı tamir eden kişi.
Evet, ona benziyor. Peki adı ne demişlerdi bize?
Şravni, iyi misin? Yaralı mısın yoksa?
Ne olmuş buna böyle?
Bizi hatırladın mı? Yardım etmiştin hani.
Bak boş ver kardeşim. Baksana hatırlamıyor bile. Bırak. Başka bir kız bulursun artık.
Evet, aklıma biri geldi bile.
Kim?
Bizim Tanya işte.
Ha tamam.
Kesin sesinizi. Biraz izin verin. İyi misin sen? Ne? Neden konuşmuyorsun? Bir şey söyle lütfen.
Hadi ya, bırak onu. Baksana kafası yerinde değil.
Hadi artık gidelim. Kızın sana cevap vereceği yok. Binin. Hadi.
Hadi.
Seni bırakalım mı, ister misin?
Hadi bin artık. Kardeşim hadi gidelim artık.
Gel hadi.
Hadi kardeşim.
Mukesh, ben çok korkuyorum. Şiravni bizim kızımız, bizim sorumluluğumuz. Ona kötü bir şey olmamalı. Şimdi kim bilir nerededir? Bize haber vermeden nereye gitti?
Ne olacağına dair hiçbir fikrim yok Sarika. Tek bildiğim onu tanıyamayacağımız kadar değişeceği. Şravni'miz korkarım tamamen değişecek. O sandığımız kişi olmaktan çıkacak.
Böyle söyleme Mukesh. Zaten yeterince korkuyorum. Bunca yıldır Şiravni'nin her doğum gününde aklıma gelen tek bir şey vardı. O da Mukesh. yirmi beşinci yaş gününün biraz daha yaklaştığı. Ama bu gece eve dönüp bizimle tatlı tatlı konuştuğunda açıkçası belki de peder yanılıyor diye düşündüm. Belki de Şiravni'de bir değişiklik olmayacaktı. Korktuğumuz şey olmayacaktı.
Sarika, tek temennimiz ne olursa olsun kızımızın iyiliği. Ama kaderinde yazan neyse onu yaşayacaktır. Bunu unutma ne olur.
Ben bir yılanım. Şekil değiştiren bir yılan. Ve biz intikamımızı asla unutmayız. Bu yüzden de düşmanlarımı öldürüp intikamımı almaya geldim. Kimse kurtulamayacak. Hepinizi yok edeceğim. Anladınız mı beni?
Sarika! Bak, Şiravni dönmeden bir pasta daha getirdim.
Evet, iyi yapmışsın.
Ha, bir şey diyeceğim. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Fazla düşündüğümüzden üzülüyoruz sadece. Şiravni sözlerinde çok haklı. Fazla düşünmememiz gerekiyor. Her şey yoluna girecek.
Evet. Ve belki de peder onun karakterini kastederek söylemiştir tüm bunları. O hep içine kapanıktı. Belki de yirmi beşinci yaş gününden sonra daha sosyal biri olacak.
Evet, bence de. Her neyse, ne yaptığını anladın değil mi? Doğum gününü kutlamaya gidecekti ve telefonunu burada özellikle bıraktı.
Ya da belki de erkek arkadaşıyla birliktedir.
Anne, baba,
Şiravni? Mutlu yıllar kızım.
İyi ki doğdun canım. Senin için endişeleniyorduk. Bize haber vermeden gittin. Eğer arkadaşlarını kutlamak istiyorsan söyleyebilirsin. Bizim için sorun yok gerçekten.
baba, anne, şey...
Ne oldu?
Ben sizinle konuşmam gerekiyor.
Kızım neden ağlıyorsun? Sana kızmadım ki.
Evet kızım, ne oldu söyle. Kimse sana karışmıyor. Kafandakini söyle, biz de senden bahsediyorduk. Senin artık yirmi beş yaşında olduğunu ve daha fazla özgürlüğü hak ettiğini söylüyordum.
Öyle değil anne. Hayır.
Canım bizim bir itirazımız yok. Oğlan farklı bir kastan olsa da sorun değil. Sadece iyi bir işi olmalı.
Beni dinleyin lütfen. Baba, beni bir dinle lütfen.
Evet kızım, buna benim de itirazım yok. Eğer doğum gününü sevgilinle kutlamak istiyorsan kutlayabilirsin. Nasıl istiyorsan.
İkiniz de lütfen beni dinleyin.
Bir dakika dur, bekle.
Sonra dinleriz, tamam mı? Sen önce pastayı kes, ben ışıkları kapatayım.
İyi ki doğdun Shravani. Mutlu yıllar sana. Gözlerine ne oldu?
Ne olmuş? Gözüne bir şey mi kaçtı? Işıkları açayım. <gasps> Bu, bu da ne? Kızım nerede? Şiravni nerede? Mukeş, bir şey söyle. Bu ne? Kızım nereye gitti? Ne, ne oluyor? Şiravni nerede?
Shravani! Shravani!
Anne, ben senin Şiravni'nin, senin çocuğun, kızın. Bu benim gerçek formum. Ben bir yılanım. Şekil değiştiren bir yılan. Sanırım pederin bahsettiği büyük değişim buydu anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.